Dostlar herkese selam. Bugün ufak parayla Zeus bin deneyeceğiz. Gates of Olympus bin oynayacağız. Şöyle T L ile oynayacağım. Free spin ile beş round. iki bin T L'lik beş round yani on bin T L ile yirmi sekiz K diyelim bakiyemiz diyelim ve başlayalım bakalım beş elin ilk eline. Hadi bakalım. on beş free spin ile başlıyoruz.
Fearless.
Round bir başlasın. İnşallah bir şeyler elde ederiz buradan. Al şunu al, boş geçme ya, al. Evet, şaka gibi. Şaka gibi ama gerçek dostlar. Boşa geçtik. Umarız çarpan verir son dakika bize. Evet, çarpan yok. Çarpansız gidiyoruz. Ayıp olmasın diye bir iki x geliyor yukarıdan.
Elemental power.
Kötü bir oyun oldu gibi gözüküyor bakalım. Buradan çok zor dönmesi. Çarpan da gelmedi zaten. iki x çarpanla oyunu tamamlıyoruz gibi gözüküyor. Şaka gibi ama gerçek dostlar. Evet, iki yüz yetmiş beş T L çıkarabiliyoruz.
Celestial victory.
Bombok bir oyun. Evet, round iki başlasın. Belki döndürürüz buradan diyelim.
Free spins. Fearless. Feel my power. Charging.
Dostlar gene boş geçiyoruz be. Bol bol işte böyle patlatıp yük-, yüksek X'leri bulmamız gerekiyor. Fena patlamadı. Biraz daha X gerekiyor bize. Evet, güzel. Şu X'leri almamız gerekiyor dostlar böyle. Minimum.
Mega.
dokuz X'imiz var. Spinlerimiz de var. Heh, alalım bunları, dahil edelim.
Fearless.
Güzel. Çarpan güzel. Olay taklaya bakıyor artık. Evet, bunları da alıyoruz. Çarpanımız yükselmeye devam ediyor. Şurayı arttıralım şurayı ya. yirmi üç x gayet iyi. Hadi boş geçmeyelim. Döndürelim oyunu ya. Hadi be. Güzel. Hadi biraz daha patla şöyle bol bol. Hadi be. Hadi be. Olay sana bakıyor arkadaşım. Hadi olay sana bakıyor. Güzel güzel. Biraz daha. Biraz daha. Bakıyoruz hemen. Güzel.
Sensational.
Gayet iyi. Evet bakın çarpan güzel oldu mu? Oyun ne kadar güzel dönüyor. İki adet spinimiz daha var. Bakalım oradan ne çıkacak. Hadi buradan da patlat. Güzel. Aho geliyor. Ne oldu lan son dakika? Huu, işte bu.
Sensational.
Dostlar işte bu. altı K. İşte bu diyoruz. Son dakikada oyun sağ olsun yapacağını yaptı. altı K ve totalle bakar mısınız? sekiz bin beş yüz T L.
Celestial victory.
Derin bir nefes alıyoruz dostlar. İşte aradığımız olay buydu. Bunun için oynamıştık. Harika oldu. Devam ediyoruz fakat. Üçüncü olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü round. Başlasın bakalım.
Free spins.
Son anda döndürdük oyunu ya. İyi oldu be.
Feel my power.
Haydi bakalım bu da güzel geçsin.
Charging.
Güzel, güzel. Birik, biriksin. Biriksin bu arada. Hadi biraz daha çarpan.
Elemental power.
Güzel, oho, güzel, güzel. Gene birikiyor dostlar. İyi gidiyoruz gibi gene. on bir x var, güzel.
Fearless.
Ama buraları boş geçmememiz gerekiyor.
Feel my power.
Alalım bunu da. Bu sefer alamadık dostlar.
Charging.
Çarpanları aldık ama taklayı bulamadık diyorduk. Belki burada yok. Yeterli değil.
Nice.
Yeterli değil. dört spin daha var gene, belli olmaz son dakikada. Hiç belli olmaz dostlar.
Elemental power.
Ama bunları boş geçersek de olmuyor işte gördüğünüz üzere. Hadi buradan belki çıkarsa çıkar diyeceğiz. Yok.
Fearless.
Aha. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum biraz daha patlasan ne olur sanki. Ne olur sanki patlasan.
Mega.
Kötü değil ama iyi de değil dostlar. Yeterli değil bize. Son dakikada güldür yüzümüzü. Hadi güldür yüzümüzü son dakika. Olsun dostlar.
Celestial victory.
Dördüncü rounda başlıyoruz iki bin T L ile.
Free spins.
Round dört başlasın. Hadi çarpanlar buraya. İşte şimdi bir çarpan istiyoruz. İşte şimdi bir çarpan istiyoruz oraya. Hadi be arkadaşım, güzel patladın. Ver. Heh, işte bu ya. İşte bu ya.
Mega.
Güzel. Evet, böyle boş geçmeyelim.
Charging.
Heh, al şunları da.
Elemental power.
Vay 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 vay. Çarpan yanıyor dostlar. Başladı yanmaya başladı. Çarpanımız çok iyi. Bir şey çıkarsa çıkar buradan ama göreceğiz. Bol patlatmamız gerekiyor buraları. Bol bol patlasın.
Fearless. Feel my power.
Ah ulan ah. Şu çarpana yakışır mı be boş geçmek? Heh. Hadi belki buradan ver ya. Evet, son round. Son son. Ne olur şuraya yaz. Haneye yaz bir X düş ya yukarıdan. Şuraya bir X düşsün ya şuraya ya. Hadi be bu kadar patlamaya be. Tüh. Olmadı.
Celestial victory.
Olsun dostlar, bu da son round diyelim. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok.
Free spins.
Beşinci ve son elimiz iki bin T L'lik spinler ile.
Charging.
Güzel. Bir de çarpan düşür, boş geçme yine.
Elemental power.
Oha, al onu be. Ah be.
Fearless. Feel my power.
Son dokuz spin. Güzel, dört x daha var.
Charging.
Güzel. altı x daha yaptık.
Elemental power.
Oho, güzel gidiyoruz gibi galiba, bakalım. Güzel dostlar, güzel güzel. Çarpanlar gene ufaktan. Çarpanımız fena sayılmaz. Hala patlarsa güzel ekleyebiliriz üstüne bunun. Ama şunları boş geçmesek çok güzel olacak ya. Bunlar niye böyle boş geçiyor arkadaşlar ya?
Feel my power.
Bakar mısınız? Hepsi boşa gitti gene. Kullanamadık on altı x'imizi.
Charging.
Hadi buradan belki bir ihtimal diyelim ama az dostlar, az, yeterli değil. Yeterli değil ya.
Elemental power.
Son dakika lütfen. Hadi son dakika ne olursa burada olacak artık.
Nice.
Evet. Nice ile bitiriyoruz. Totalle bin yedi yüz T L buradan çıkıyor.
Celestial victory.
Güzel dostlar, sıkıntı yok. Sıkıntı yok diyoruz. Fena bir oyun değildi. Şansımızı denedik. Buraya kadar izleyenlere teşekkürler. Başka oyunlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.